Kendimi Kadıköy vapurunda bulduğum vakit saat 9.30'tu. Cebimdeki Raks Ahe'nin kutusunu elimle tutuyor ve onu dünyaya bedel bir saygıyla okşuyordum. Hemen apartmana yetişip hanımları sevindirmek, hararetli hayatlarına daha fazla girmek saadeti üst üste gelen hamlelerle bütün varlığımı sarıyordu. Bu kadar zorluktan sonra kutuyu açmakla paraların nerede olduğu tabii ki kolayca anlaşılacaktı. Ve öyle lazım geliyordu. Artık hokkabazlığa, büyücülüğe, sırlı büyülere ihtiyaç kalmamıştı. Apartmanın kapısını hizmetçi açtığı zaman beni hemen içeri aldı. Salona girmeden Suzan Hanım koridorda koştu yetişti. Ne yaptınız diye aceleyle sordu. Gururla kutuyu uzattım. İşte 15 senedir Moda sahilinde rüzgarın keyfine sallanarak sizi bekleyen Raks Ahe'nin kutusu hanımefendi dedim. Kutuyu kaptı, sevincinden zıplıyordu. Şahane gözleri saadet buğularıyla yaşarmıştı. Duramadı, hemen koştu kutuyu annesine götürdü. Ben derin bir ferahlıkla dolaşıyordum. Az sonra hanımefendiyle beraber döndüler. Sanki 40 yıllık dost, hayır hayır, daha iyisi akraba veyahut kardeştik. O kadar teklifsiz, o kadar ki laf arasında hanımefendi kendini unutup bana sen diye hitap ediyordu. Nasıl buldunuz diye en evvel merak ettiler. Ayrıntıları olduğu gibi verdim. Kutuyu açmak için çekiç, keski falan getirdiler. Bu galvanizli saçtan yapılmış bir kutuydu. Parçalandığı vakit içinden muşambaya sarılmış küçük bir kağıt çıktı. Ellerim titriyordu. Açarken yine paşanın sır düşkünlüğünden dolayı yeni yeni zorluklarla karşılaşmaktan korkuyordum. Küçük bir mektup kağıdıydı bu. Yayılmış bir yazı ile tek bir satır vardı. Dik, eğik mermeri kaldırınız. Hoppala! Pek kısa bir an beynimin öfke kıvılcımlarıyla tutuştuğunu, kaynadığını hissettim. Müthiş bir küfrü ağzımda tutarak fakat gözlerimle göstermekten kendimi men edemeyerek hanımefendiye baktım. O sersem olmuş gibiydi. Dik, eğik mermer. Bu mübarek acaba neredeydi? Her adımda bin zorlukla uzaklaşan bu define acaba bir oyun, bir engel tuzağı mıydı? Bu engellerden sonra ele geçecek miydi? Üçümüz de acı bir sessizlikle birbirimize bakıyorduk. Nihayet hanımefendi, bu mermer muhakkak konakta olacak dedi ve derin derin düşünerek ekledi. Konakta, hamamda, mutfakta, yemek odasında mermerler vardır. Duvarlarda, musluklarda mermerler vardır. Fakat bunların hangisi dik, hangisi eğiktir bunu şimdi hatırlayamıyorum diye ekledi. Sonra hemen, evet evet, mutlaka konakta olacak. Çünkü paşa bu kağıdın benim elime geçeceğini bildiği için artık konak falan demeye ihtiyaç duymamış olacak. Babasının sihirbazlığı hakkında pek az bir fikri olduğu nasıl da anlaşılıyordu. Be mübarek adam, kızının bile kendisinin itiraf ettiği gibi nerede olduğunu tayin edemediği mermerden bahsederken yerini de söyleseydin daha iyi olmaz mıydı? Şimdi dik, eğik mermer peşinde bir seyahat mi başlayacaktı?
Fakat birdenbire aklıma başka bir fikir geldi. Bu engeller içinde uğraşırken bu iki ilahi mahlukla samimi temaslarımızın artacağını, böylece aramızda derin bir alaka doğacağını anladım. Hemen metanetle cevap verdim. Bu kağıt elimize geçtikten sonra arkası kolay. El verir ki bizden başka sırlara kimse vakıf olmasın. Hanımefendi, yo bakınız şimdi size neler anlatacağım dedi. Dün siz buradayken Suzi'nin süt ninesi gelmiş. Bu Suzi'yi delice seven bir Çerkez kadını olup ara sıra bizde, ara sıra babasında oturur. Sizden sonra yanımıza geldi, ona işi anlattık. Birçok şeyler öğrendik. Ben size söylememiş miydim? Babamın bana yazıp Hacı Kalfa ile gönderdiği mektup benim elime geçmeden eşim tarafından mektuba el konmuş. Bundan sonra bizi orada bırakıp kendisi İstanbul'a gelmişti. İstanbul'a gelir gelmez de konağı sattığımız adamdan geri almış ve oraya yerleşmiş. Süt nine de onunla beraber olduğu için o zaman konağın yıkmadık köşesini bırakmadığını görmüş. Mutlaka parayı arıyordu. Fakat Süt nine temin ediyor ki bu kadar araştırmaya rağmen hiçbir şey bulamamış. Nihayet ümidini kaybedince tamir ve düzenlemeye lüzum görmeksizin kalkmış Yeşilköy'deki köşke taşınmış. Şimdi konak harap, yıkık ve berbat bir haldeymiş. Suzi heyecanla ilave etti. Yılan çıyan doluymuş. Hanımefendi tatlı bir tebessümle. Evet, ev boş. Mutlaka define konaktaysa kendisinden sonra biri gelip almasın diye bir sürü yılan, çıyan, zararlı hayvanlar doldurmuş. Kapısını penceresini de açık bırakıp gitmiş. Size bu adamın ne kadar zararlı, ne zehirli bir hayvan tabiatında olduğunu söylemek mümkün değil. Tarif edemem. Yani parayı bulamamışsa bile şimdi konağa gidip aramak bizim için pek güç bir iş olacak dedi. Bunları Sütnine Hanım mı anlattı dedim. Kendisinden, sadakatinden emin misiniz? İkisi de hararetle onu savundular. Süt Nine, Suzan Hanım'ı delice bir muhabbette seviyordu. E yılan mı lan herhalde çalışacağız, arayacağız, bulacağız dedim. Hanımlar bu azmime hayran kaldılar, teşekkür ettiler. Şimdi siz bana konağın nerede olduğunu ve içinin tertibatını tarif ediniz dedim. Konak Aksaray A yokuşundaydı. Etrafında yüksek duvarlar vardı. Bu eski tip tertip, geniş, üç katlı büyük bir konaktı. Geniş bir bahçe ortasında bulunuyordu. Alt katın kapısından girilince geniş bir mermer avlu, sağda ve solda kapılar ve odalar vardı. Karşıda geniş bir merdivende birinci kata çıkılıyordu. Her kat yarı selamlık yarı haremlik olmak üzere ikiye ayrılmıştı. Hamam harem tarafında, yemek odası selamlık tarafındaydı. Hanımefendi mümkün olan ayrıntıları vererek konağın iç düzenini bana tarif etti. Bir kere de gidip evin etraf ve civarını keşfetmeli, sonra içeri girip araştırmaya koyulmak için ne yapmak geleceğini, ne lazım olduğunu anlamalıydı.
Hanımlar çığlıkla haykırdılar. Ama yılan çıyan doluymuş dediler. Yılan çıyana karşı çare bulunacağını söyledim. Asıl zorluk yılan çıyandan ziyade evde muhafız bekçi varsa oradaydı. Çünkü ya hırsız gibi yakalanmak veyahut vurulmak tehlikesi mevcuttu. Bunun için önce konak hakkında sıkı bir tetkik ve teftiş lazımdı. Yani araştırmak lazımdı. Hanımefendi, aman kendinizi tehlikeye koymayınız, hiç razı değilim. Maazallah bir kazaya uğrarsınız diyor. Suzan Hanım daha derin bir hararetle beni koruyordu. Hayat ne garip, dünya ne acayip bir yerdir. Şu kadınlar bir gün evvel bir para işi sayesinde tanımıştım. Ancak bu iş olayın heyecanıyla birden teklifsizleşmişti. Ben de derin bir samimiyet kazanmıştım. Bu samimiyet hayat için o serveti feda ederek beni koruma derecesine kadar yükseliyordu. Aradan para işi kalkarsa benimle nasıl bir bağ kuracaklardı? Ah kadın şefkati, ah! Beni yemeğe alıkoydular. Yemekten sonra laf arasında aklıma geldi. Bazı bilgiler almak arzusuyla Süt Nine'yi görmek istedim. Fakat onun erkenden çıkıp gittiğini öğrendik. Hanımefendiler hayret ettiler. Daha dün geldiği halde bugün, bu sabah böyle ansızın kalkıp gitmesini pek garip buldular. Ben ilk keşif için çıktım. Taksim'de tramvaya atladım. Sirkeci'de indim. Oradan Aksaray tramvayına binmek için beklerken Taksim'den beri beni aynı tramvayda geldiğimiz kuru yüzlü, keskin gözlü bir adam dikkatimi çekti. O da benimle tramvay bekliyordu. Vaktiyle derin bir merakla okuduğum polisiye romanlarının tesiriyle sarsılarak kendi kendime acaba dedim. Ve dikkat kesildim. Belli etmemeye çalışarak adamı inceliyordum. Onun da bana aynı halde ve aynı vaziyette incelemeye başladığını gördüm. Evet, doğru muydu acaba? Bunu anlamak pek kolaydı aslında. Aksaray tramvayı geldi, atladım, adam da atladı. Ayasofya'da indim, adam da indi. Ben onu hiç fark etmiyormuş gibi görünüyor. Derin bir dikkatle onu takip ediyordum. Adliyeye doğru yürüdüm. Baktım arkamdan geliyor. Hiç şüphe yok artık. Adam beni takip ediyor. Fakat niçin, nasıl bir sebeple? Kendisini bir tartmak için adliyeye gittim. Sağ taraf kapısından içeri girip yukarı çıktım. Adam gelmedi. Demek ki beni aşağıda kapının önünde bekliyordu. Kendi kendime tebessüm ederek seni şimdi iyi sattım. Hem o kadar çabuk ki sen de şaşacaksın diye söylendim. Ve yukarı koridorlardan geçerek sol kapıdan çıktım. O beni sağ kapıdan çıkacak diye beklerken ben yukarıdaki sol kapıdan çıkıp gidecektim. Fakat dış kapıdan çıkarken adamı orada görünce onun benden fazla değilse de benim kadar kurnaz olduğunu, onu kolay kolay satamayacağımı anladım. Kim olursa olsun, niçin takip ederse etsin, arkamda o olduğu halde ansızın konağa gitmek uygun değildi. Bunun için yürüye yürüye Alemdar Caddesi'nden köprüye geldim, adam arkamda. Galata'ya geçtim, adam arkamda. Beyoğlu'na çıktım, adam hala arkamda. Ne de keskin gözleri var. O kadar keskin bir göz ki gözlerime rast geldiği zaman ruhumu oyuyor zannediyordum.
Hem yürüyor hem de adamı nasıl atlatabileceğimi düşünüyordum. Fakat her şeyden evvel konuşup anlaşmak için apartmana bir uğramak lazımdı. Hanımefendiler beni görünce derin bir merakla, "Ne haber?" dediler. Haber falan yok dedim. Peşime birisi takıldı. Adım adım arkamdan geliyor. Onunla beraber konağa gitmek hiç doğru değil. İkisi de derin bir surette heyecana düştüler. Suzan aşağı kata indi. Pencerelerden adamı inceledi. Geldiği vakit sapsarıydı. Annesine korkudan titreyerek, "Anneciğim, babamın Salim Bey'i bu," dedi. Demek babası benden, benim işlerimden haberdar olmuş, beni takip ettiriyordu. Fakat nasıl haberdar olmuştu? Ansızın zihnimde bir şimşek çaktı. Sizin Süt Nine Hanım dedim. Evet, mutlaka Süt Nine akşam onlardan meseleyi öğrenir öğrenmez bugün erkenden koşmuş, efendisine işi anlatmış, o da beni takip ettirmek için bir adam göndermişti. Fakat bu Salim Bey ne korkunç bir adamdır siz bilmezsiniz diyorlardı. Sayısız insana kıymış, korkunç, it, berbat bir eşkıyadır. Eyvah, şimdi ne yapacağız? Onun elinden kurtulmak imkanı yoktur. Kanlı bıçaklı müthiş bir eşkıyadır. Suzan ise acıyla kıvranıyordu. Ya size bir fenalık yaparsa? Ben cesur görünmeye çalıştım. Ne yapabilecek? Dağ başında değiliz. Hanımefendi, ah siz onun ne yaman bir adam olduğunu bir bilseniz, her türlü fenalığı yapabilecek bir canavardır. Eğer isterse derhal öldüreceğine eminim. Durunuz, boş yere heyecana kapılmayınız. Bir düşünelim dedim. Anlaşılan bu adamlar defineyi bulamadılar. Şimdi bizim bulmamızdan korkuyorlar. Beni öldürürlerse bir şey kazanmazlar. Bilakis beni takip edip define hakkında bilgi almak menfaatleri gereğidir. Bakın, görüyorsunuz, eğer Süt Nine'yi haberdar etmeseydiniz bu tehlikeye girmeyecektik. Ne bilirdik, ne bilirdik diye dövünüyorlardı. Şimdi yapılacak şey ihtiyatlı, tedbirli bulunmak. Siz o kadına her şeyi olduğu gibi anlattınız mı? Bu moda meselesini falan her şeyi. Evet, olduğu gibi. Ne bilirdik? Vah vah, gördün mü yaptığımızı Suzi? Suzi ise her şeyden ziyade benim içine düşeceğim tehlikelerden korkuyordu. Onlar korkunç bir çetedir. Ellerinden kurtulmak ihtimali yoktur. Ve bu para için bütün dünyayı mahvedeceklerine yemin ederim. Ben soğukkanlılığımı muhafazaya çalışarak devam ettim. Demek beni takip etmeleri bir ipucu elde etmek için. Hanımefendi, yo dedi, yalnız o mu? İster misiniz sizi bir yere hapsinler de sırları zorla söyletmeye çalışsınlar? Olabilir ya. Evet, bu ihtimal de vardı. Fakat ben de tedbirli davranırım. Eğer takipten haberdar olmasaydım belki bunu yapabilirlerdi. Fakat madem ki adamdan haberdar oldum ve o bunun farkında değildir, ben onlardan daha hazırlıklıyım demek değil midir bu?
Suzan, ha sokağa çıkmayınız diye yalvarıyordu tebessüm ederek. Müsaade ediniz de vakit kaybetmeyelim. Ben şimdi adamı atlatıp bir an evvel mümkün olduğu surette konağı bir teftiş etmeye çalışacağım. Bugün buna muvaffak olacağımı zannederim. O çete haydudu ise ben de Avrupa'nın bütün cinayet romanlarını okumuş bir doktorum. Onun kuvvetine ve vahşetine benim kurnazlığım ve tedbirim var. 250 bin lira öyle kolayca elde edilemez. Ne yapalım? Çalışacağız, uğraşacağız. Eğer başaramazsak, mağlup olup da paraları onlara kaptırırsak yazık bize. Bu kuvvetle zekanın mücadelesi demektir. Zekanın galip geleceğine %100 eminim. Ben adamı bugün eker, Aksaray'a gidebilirsem, akşama size bir meseleyi kağıtla haber veririm. Adamlara izimi kaybettirmem lazım. Bunun için birkaç gün kafidir. Eğer para konaktaysa 3 gün sonra elimizde demektir. 3 güne kadar da Allah kerimdir. Yalnız hiç kimseye tek bir kelime yok. Allah'a ısmarladık. Şayet yarın akşama kadar benden bir haber alamazsanız adamların beni bir yere tıktıklarını anlar, zabıtaya polise bilgi verirsiniz o kadar. Kapıdan çıktığım vakit dimağımda bir bulut olduğunu söylemek lazımdır. Hele çıkıp da bizim adamı kendi gibi iki kişiyle fiskosta görünce bu bulut bir daha yoğunlukla karardı. Vay vay vay. Adamlar bu işi ciddi tutuyorlardı ha? Arkam sıra 3 tane kanlı bıçaklı haydutla hayatımın nasıl korkunç bir tehlikeye girdiğini görüyordum. Ben yalnız para, yalnız para ve zevk var zannediyordum. Fakat paranın ve kadının olduğu her yer gibi burada da yine bela, yine tehlike çıktı karşıma. Bir taraftan Taksim Meydanı'na doğru ilerliyor, diğer taraftan da yoğun bir heyecan içinde bu tehlikeli tazıların elinden nasıl kurtulabileceğimi düşünüyordum. Kendi kendime bunun için ne yollar olduğunu belirlemek lazım diye düşünüyordum. Evvela adamlar uzak olduğu için civarda başka bir otomobil bulunmadığı bir anda oradan geçmekte olan bir otomobile atlayıp süratle kaçmak. Bu arkamdan yetişmek için hemen oralarda otomobil bulamayacakları tenha bir yerde mümkündü. Taksim Meydanı'nda bunu akıla getirmek divanelik olurdu. Tenha yerde atlayıp kaçmak için boş otomobil beklemek. Herhalde bu tabii ki tatbiki mümkün olmayan tedbiri terk etmek lazımdı. İkinci olarak iki kapılı binalardan birine girip onların bina önünde beklerken arka kapıdan sıvışıp gitmek. Fakat hayli senelerdir Anadolu'da yaşadığım için vaktiyle Beyoğlu'nda bildiğim böyle iyi iki kapılı binayı aklıma getiremiyordum. Mesela Hrastaki Haçopulo çarşılarıyla Bon Marché tabii bu suretle kullanılamazdı. Çünkü bunları benim kadar bütün dünyada bildiğinden hanımefendilerin söylediğine göre hileci ve kurnaz olan bu adamların bilmemesi mümkün değildi. Bunların üçünün birden benim peşime salıverilmelerinden, üçünün birbirini tamamlayacak ve ikmal edecek niteliklere ve maharetlere sahip olduğu kolayca anlaşılırdı. Hem bu adamlara takiplerinden haberdar olduğumu belli etmemek en esaslı şarttı.
Üçüncü derecede sık kalabalık bir dükkana girivermek, bir kapının arkasına gizlenivermek ve kurtuluş imkanını temin edebilirdi. Bunlardan hangisini yapabilecektim? Derin derin düşünerek ilerlerken kışlanın önüne gelmiştim. Adamlarla aramızda 150 adım kadar bir mesafe vardı. Birdenbire zihnimde şeytanca bir fikir belirdi. Caddenin sağ tarafından çoğunlukla dolu tramvaylarla otomobiller geçiyordu. Burada yürürken geçen otomobillerden biri boş gelirse, rast gelirsem o boş otomobile durdurup atlayıvermek. Arkadan gelecek otomobilin boş olma ihtimali az olacağı gibi boş olsa da gelseler bile ne kaybetmiş olurdum? Bir tecrübe için Şişli veya Pangaltı'ya kadar gitmekte ne mahsur vardı? Hem yürüyor hem arkamdan gelen otomobilleri tetkik ediyordum. Biri geçti dolu, bir diğeri daha yine dolu, üçüncüsü keza, dördüncü. Aman acaba boş mu? Gözüm görmüyor, heyecanımdan düşeceğim. Evet evet boş. Bastonumu kaldırdım, oto durdu, atladım, ileriye gösterdim. Fakat arabanın içinde olduğum için ne olduğunu tayin edemiyordum. Oto hemen hareket etmedi. Tam kalkarken şoförün yanına bir adam daha atladı. Acaba, aman yarabbi, acaba adamlardan birisi bizim adam mı? Adam başını arkaya çevirip bakmadığı için göremediğimden, görmemi bile teşhis edecek kadar tanımadığım için oto şimşek gibi uçuyor, Pangaltı'ya doğru gidiyor. Eğer bizimkilerden biri ise demek ki şoförü tanıyor. Eğer şoförü tanıyorsa, evet, eğer şoförü tanıyorsa sakın. O zaman hanımefendinin sizi bir yerlere kaldırıp kaparlarsa dediği aklıma geldi. Gayri ihtiyari bastonumla cama vurdum. Otoyu durdurup inmek istiyordum. İhtimal endişem esassız ve çocukçaydı. Fakat adamlar beni Şişli dağlarına bir yere götüremezler miydi? Oto durmuyor, ben camı kıracak kadar vuruyordum. Şoför başını çevirip bakmıyor bile. Harbiye'yi, Osman Bey'i yıldırım gibi geçtik, Şişli'ye uçuyoruz. Bir an deli olacak kadar derin bir korku ve ıstırap içinde çırpındım. 3 dakika sonra Şişli karakolunu geçip Zincirlikuyu'ya kıvrıldık mı? Bu kalabalık caddede durdurmazsam o tenha yerlerde mümkün değil, meramımı duyuramayacağımı düşündüm. Ve bastonumun ağır topuzunu cama kıracak şekilde vurmaya başladım. Şoför beyin başı biraz hareket etti, öbür adam taş gibi kımıldamadı bile. Bastonumla, ağzımla, elimle dönmesini işaret ettim. Baş yine önüne baktı, oto hareketini hiç değiştirmedi. Gidiyoruz, aman yarabbi, götürüyorlar, götürüyorlar. Bir dakika sonra adamların elinde olacağım. Can havliyle otonun sağ kapısını açtım, kendimi sokağa atacaktım. Kolumu uzatarak şoförün kolunu tuttum, çektim. Tramvay meydanının kalabalığında adam aldırmazlık edemedi, otoyu döndürmeye mecbur etti. Öteki hala taşlaşmış gibi hareket etmişti. Şimdi tekrar gerisin geriye gidiyoruz. Ben bitap bir şekilde arka üstü uzandım. Geçirdiğim tehlikenin korku titreşiyle sarsılıyorum. Birdenbire sinirli bir tepkiyle gülmeye başladım. Kendi kendime ihtimal hiçbir esası olmaksızın işi bir facia, bir trajedi haline soktuğumu düşünüyor ve son derece gerilmiş sinirlerimin her duruşunda kahkahalarla gülmekten zevk buluyordum.